Arkadaşlar bugün sizlerle Dungeon Rampage'nin ikinci bölümündeyiz. Kaan'la birlikte oynayacağız. Kaan sesi çıkmıyor. Onunla ilgileniyorum işte. Kaan'ın sesi çıksın diye. Şimdi Kaan'la görüntülü konuşmaya başlıyorum. Kaan, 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 Kaan. Hadi join'e bas. Video çekmeye başladım. Merhaba arkadaşlar de. Kaan'ın sesi gelmediyse merhaba arkadaşlar dedi az önce. Yani ben söyleyeyim bari. Kaan gel. <clears throat> Oğlum bir sürü para geldi. Sen kaçırmadın değil mi? Aynen son anda girdin ya. Son anda hepsi geldi. Oğlum bir sürü para var lan. Oğlum şuralara bak, zengin olduk. Parayı artık para gelme diyoruz. O kadar çok para geliyor ki bu buzlu bölümden. Bir tane adam öldürüyorsunuz içinden 50 milyon. O sandık. Kaan az önce dedik arkadaşlar, eğer duymadıysanız. Zaten neden böyle ezik bölümlere giriyor? Çünkü büyücüyle çok oynamamış. Büyücüyle oynamadığı için o da bayağı ultimate olduğu için yani benden daha güçlü bir şeyci olarak. Level olarak şu anda oynadığı hero ile. O para. Hayat duymadılar herhalde benim sesimi. <laughs> Salak kardeşi. Kendi kardeşine salak diyor Kaan. Oğlum paralara bak. Allah. Allah Kaan yardım. Kaan paraları alma. Çık gir. Bakayım kaç dakika olmuş. Daha 2 dakika olmuş. Neyse 10 dakikalık çekeceğim. Hadi sen çık gir. Hı. Bende bomba yok hadi. Kullandım ultimate'te. Ne? Oğlum hadi çık gir oğlum, videoyu rezalet ediyorsun. Hadi ben çıkıp gireyim. Arkadaşlar adına çıkıp giriyorum. Ama oğlum ben öleceğim. Büyücü bu arada da güçlü değil.
Bekle. Oğlum burada kurtaramayacağım, çık gir. Beni kurtar ama bak paraları toplama, küserim Kaan. Kaan bak küserim paraları toplarsan. Kaan paraları toplama bak küserim küserim, alma alma. Ya Kaan bir daha oynamayacağım seninle. Kaan çok pislik bir şeysin. Allah heykel. Ben bomba gücü kullanıyorum. Allah! Ha beni kurtar bak, alma paraları. Kaan! Ya Kaan yine aldım. Al kurtar kurtar. Ah, bana da gelsin. Kaan benim 110 milyarım var. Tamam. Bu öldüler. O sandık. Bitti. Şimdi arkadaşlar bu bölümde iki tane video bir şey çekelim dedik. Yere girelim dedik. Oo level attım. Ben de atladım. Ben attım. 98 oldum. Ben de. Evet 99 olacak. Sonra da 100. Ben 100'lü bırakacağım okçuyu. Belki bir daha kullanırım. Tamam giriyorum. Giriyor. Hı. Oha oğlum o kadar olmaz. Oğlum öldüm, gir. Yanıma gir, yanıma gir. Evet. Kurtar beni. Lan. Oğlum büyü yok mu sende? Büyü yok mu? Haydi adam geliyor. Kaan yardıma gel. Gel yardım et bana. Ben sucuk yedim. Niye? Görüyorum. Arkadaşlar da görüyor. Çok mini minnacık bir canın kalmış. Yani belki Türk arkadaşlar izliyordur birer tane. İlk videomu Kaan 13 mü kişi mi ne izlemiş? Az izlenme olmuş. İlk Dungeon Rampage videomu 13 kişi mi ne izlemiş? Ah. Ama büyü lazım bana. Büyü lazım.
Can büyüsü lazım. Kullansana bana. Ha sandık. Oo, adam hepsini öldürdü. Evet oğlum bir vurdu öldürdü değil mi? He? Oğlum kim bilir o adam kaç level ha? Buradan gidiyoruz. Hayır oğlum buradan gidiyoruz. Aşağıdan mı? Geliyorum. Allah Kaan çok az canım kaldı. Ha siz yolu bulmuşsunuz. İşte kapıyı da bulmuşsunuz. Yeah! Come on! Hadi be. Öldüm lan. Hayır oğlum bu videoyu burada bitireceğim. Evet arkadaşlar kendinize iyi bakın. İkinci bölüm biraz sonra 6 mı 7 mi kaçıncı bölüm işte biraz sonra gelecek. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı unutmayın. Hadi Kaan görüşürüz de. Kaan hoşça kalın dedi. Hadi bay bay.